Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş modunu göreceğiz. Ee, lütfen arkadaşlar videoyu e, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın, şimdiden söyleyeyim. Zaten bir iki saniyenizi anca alıyor arkadaşlar. Ee, çünkü e, Galatasaray moduna gerçekten büyük bir e, ilgi geldi. Hani e, beğenme, paylaşma olayından. E, yani bu beni mutlu ediyor ve bakın hemen ardından hemen ardından böyle e, videoları sallamaya başlıyorum. Çünkü arkadaşlar e, videoyu beğenmeleri gerçekten insanı gaza getiriyor. Bunu e, yerimde olsanız gerçekten anlardınız. Neyse, e, Beşiktaş modunda da arkadaşlar Galatasaray modundaki gibi aynı şekilde e, çiçeklerimiz var. Yani Beşiktaş çiçeklerimiz var bu sefer. E, Galatasaray modunda Cimbom çiçeklerimiz vardı. Beşiktaş çiçeklerini arkadaşlar yine böyle e, kırınca e, peki şey, yani bunlar niye bu kadar zor kırılıyor? Bakın hani tek dokunuşta kırılmıyor, gördünüz mü? Bak tek dokunuşta kırılmıyor. Çünkü arkadaşlar biraz e, sertliğini arttırdım. Yani bak bakın biraz şöyle bastırmanız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi biraz daha şöyle azıcık daha sert oldu bu çiçekler. E, şöyle tek dokunuşta kırılmıyorlar. Hani ne bileyim e, tek dokunuşta kırılınca sanki böyle ne bileyim bana game mode'da falan gibi geliyor. E, o yüzden bu özelliğini değiştirdim çiçeğin. Beşiktaş çiçekleri bakın böyle hani biraz daha sert arkadaşlar. E, şöyle azıcık mouse üstüne basılı tutmanız gerekiyor kırılması için. Hani tek dokunuşta şöyle gitmiyor. E, yedi oldu. Yine sekiz tane arkadaşlar. E, en az sayıda Beşiktaş taşı çıkıyor içinden tabi bunların. E, Beşiktaş taşlarını dediğim gibi en az sekiz tane topluyoruz ve geliyoruz crafting table'da bunları bu şekilde dizerek e, bir Beşiktaş forması yapıyoruz. Beşiktaş'ın bu kırmızı şeritli formasını kullandım çünkü nedense Beşiktaş'ın ben en çok bu formasını seviyorum şu an. E, bu arkadaşlar yine sağ tıkla giyiyoruz veya işte envanterimize koyarak e, sağ üstte zaten çıkıyor Beşiktaş taraftarı oldunuz diye bir başarım kazanıyorsunuz zaten. E, aynı Galatasaray modundaki gibi. E, Beşiktaş formasını bu şekilde giydiğimizde arkadaşlar yine e, işte lav koruması var, yani ateş koruması var, fire resistance. Onun dışında işte arkadaşlar e, regeneration var. Ondan sonra zıplama desteği var yine ve e, çok güzel e, had safhada bir e, şey hızımız var, gerçekten çok hızlı oluyoruz. Gördüğünüz gibi zaten canımız da rejenerasyon özelliğimizle e, her gittiğinde tekrar yenilenmeye başlıyor. Bakın şimdi mesela şuradan bir atlayalım. E, canımız biraz gitsin şöyle. Evet, gördüğünüz gibi zaten hiçbir şekilde gitmiyor. E, tekrar yenilenmeye başlıyor hemen. Aynı şekilde arkadaşlar bu da e, beş tane dayanıklılık defansı veriyor bize, yani durability falan o neyse işte tam ismini bilmediğim e, zırh defansımız beş oluyor yani. E, dediğim gibi geçen videoda söylediğim gibi Diamond Chestplate bile arkadaşlar e, şurayı dört doldururken e, bu e, takım modlarımızdaki zırhlarımız, yani formalarımız daha doğrusu Galatasaray forması olsun, Beşiktaş forması olsun ve ileride gelecek Fenerbahçe, Trabzon formaları olsun, e, şu an beş dolduruyor dayanıklılık yerini zırhların. E, gerçekten güzel bir seviye yani bu. Hani e, Diamond Chestplate bile dört doldururken bunlar beş dolduruyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir e, sayı dediğim gibi. İşte bu şekilde e, formamızı yaparak e, etrafta uça zıplaya <laughs> koşa koşa dolaşabilirsiniz. E, işte bunun şey bittikten sonra, süresi bittikten sonra, yani kullanım süresi bittikten sonra zaten yine aynı şekilde kolay bir şekilde arkadaşlar yine Beşiktaş çiçeklerimizi etraftan bu şekilde e, kırıyoruz ve sekiz tane daha Beşiktaş taşı topluyoruz şu şekilde. Beşiktaş taşı ne lan be? Bunun ismini keşke şey yapsaydım. Beşiktaş yapsaydım direkt, değil mi? <laughs> Hadi Beşiktaş taşı söylenmiyor lan. Değişik bir şey. Neyse arkadaşlar, e, Kara Kartallar da bu videoya e, bir beğeni basarsa seviniriz. E, gerçekten arkadaşlar. E, yani Galatasaray moduna çok pis de dislike geldi. E, o kadar like geldi diyorum ama çok pis de dislike yedik. E, nedenini biliyorum. Çünkü hani Galatasaray modu başlığını görür görmez Fenerler, Beşiktaşlar falan e, onu kötü bir hani şeyde şekilde e, beğenmiyorlar, dislike atıyorlar. Çünkü e, dinlemiyorlar oradaki yaptığım açıklamayı. Halbuki orada yapmıştım açıklamayı tekrar yapıyorum arkadaşlar. E, Galatasaray modunu hani yapmadım sadece. Beşiktaş modunu da yaptım bakın. Fenerbahçe modunu da yapacağım. Trabzon'da, Bursa'da hepsini yapmayı planlıyorum. Ama e, işte başlığı görür görmez videoyu açmadan izlemeden bile dislike atıyorsunuz. Ee, bu biraz benim hani şeyimi üzdü yani, beni biraz üzdü ama olsun. Beşiktaş modunu aşağıdan indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.